Duygu Hanım, şimdi biraz önce Sayın Mehmet Ali Bey'in söylediği konuyu öne alarak müsaade ederseniz sözlerime başlamak istiyorum. Türkiye'de güçlendirilmiş parlamenter sistem konuşulduğu kadar Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sistemi üzerinde derinlemesine bir konuşmayı maalesef göremiyoruz. 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra 1982 yılında bir anayasa kabul edildi. Bu anayasa zaman içerisinde sürekli değişikliklere uğradı ve parlamenter sistemle idare edildiğini söylenen ülkemizin sisteminin yarı başkanlık mı, başkanlık mı, parlamenter sistem mi olduğu konusunda zikzaklar çizdiği bir nevi neresinden bakarsanız orayı gördüğünüz bir hale dönüştü. Şimdi bundan biz ne zaman kurtulduk? Biz 2017 Nisan ayında yapılan anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sistemine kavuştuk. Fakat hala daha düşünce kodlarımızda gerek akademisyenlerimizde gerek siyasilerimizde parlamenter sistem kodları üzerinden meselelere bakış var. Bunu şunun için ifade ediyorum. Yapılan seçimlerde 2018 Haziran seçimlerinde iki sandık ortaya konuldu. Sandığın birisinde ülkeyi yönetecek olan yönetim erkinin başı Cumhurbaşkanı seçildi. Diğer sandıkta ise yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi değerli üyeleri seçildi. Birinin görevi yasa çıkartmak ve denetim yapmak, diğerinin görevi ise ülkeyi yönetmek. Şimdi 2018 yılında bu ortaya konulan yeni sistemde bizler parlamento kısmında Cumhur İttifakı içerisinde yer aldık ve Sayın Genel Başkanımız da meclise bu şekilde girdi. Diğer parlamenterler de gerek kendi partilerinden gerekse diğer partilerden aday olaraktan parlamentoya girdiler. Yani burada ben sizinle beraber olduğumda bakanlık isterim, efendim bakan yardımcılığı isterim gibi noktalar aslında dayatma noktasına getirilirse sistemin özüne aykırı. Ama talepkar olunamayacak anlamı da buradan çıkmaz. Neden? Eğer bizim şahsımızda Büyük Birlik Partisi tüzel kişiliği şahsında meseleye bakacak olursak bizler de yaklaşık 30 yıldır ilk ismi Nizam-ı Alem Ocakları olan, bugünkü ismi Alperen Ocakları olan gençlik yapılarımızda bir sürü insan yetişti. Bu yetişen insanlar aynı zamanda partimizde görev aldı. Aynı zamanda diğer alanlarda akademisyen olarak, bürokrat olarak yer aldı. Bu insanların içerisinden bakanlık görevini icra edecek bir sürü isimler yetişti. Bakan yardımcılığı ya da diğer bürokraside, üst düzey bürokraside görev alacak bir sürü insan yetişti. Tabii ki bundan sonraki önümüzdeki seçimlerde bu arkadaşlarımızın seçilecek olan Cumhurbaşkanımızla birlikte görev yapma noktasında tekliflerimiz olur. Bunda da bir beis yok ama bu bir dayatma şekline gelmez. Millet İttifakı'nın içine düştüğü hata şurası. Hala yeni sistemi kabullenmedikleri için evet hayırdan bugüne Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sistemiyle ilgili herhangi bir katkıda bulunmadıkları ve bunu sürekli değiştirmeyi ifade ettikleri için ikilem içerisinde kalıyorlar. Ne gibi bir ikilem içerisinde kalıyorlar? Diyorlar ki biz Cumhurbaşkanı yardımcılığı nezdindeki alacağımız görevle başbakan düzeyinde bir kişiyi Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağız diyen altılı masanın değerli tartışmacıları var. Ya da Sayın Meral Akşener gibi direkt olarak ben birinci parti olarak çıkacağım ve buradan başbakanlık yapacağım kodlarıyla meseleye yaklaşanlar var. Şimdi bunun teorik olarak uygulanması bu anayasayla mümkün değil. Ha bunu biz protokolla çözeceğiz ifadesini kullanıyorlar. Biz altılı masa olarak öyle bir protokol hazırlayacağız ki bu hazırladığımız protokolla yönetimi nasıl yapacağımızı, kimlerle oluşturacağımızı, hatta Cumhurbaşkanı yardımcısının başbakan olarak Bakanlar Kurulu'nu kendi tesis edeceğine kadar varan iddialar var. Kendilerinin ifadeleri altılı masanın, herhangi bir partiden ziyade altılı masa olarak söylüyorum. Benim katılmış olduğum bir başka televizyon programlarında da İdris Şahin Beyefendi bunu detaylandırdıklarını da ifade ettiler. Şimdi bu kodlarla bakıldığında siz ülkenin anayasayla dahi zor yönetildiği, bazı alanlarda zorlandığı bir sistemde altı parti bir araya geleceksiniz. Bir de size destek vermekle mükellef kendini gören HDP de burada yer alacak ve bir protokolla ülke yöneteceksiniz. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Hem anayasal olarak hem yasal olarak hem gerçekçilik anlamında mümkün değil bu.
Güzel bir yorum, doğru bir yorum. Bak, bunu ilk defa duyuyorum.
Onun için
Çok doğru.
Millet İttifakı'nın yol göstericiliğinde biz şunu okuyoruz. 2 yılda 4 seçim daha yapılacak bir ülke ile karşı karşıya kalacağız.
Bunun toplumdan güçlendirilmiş parlamenter sistem çok seslendirildiğinde toplumdan gelen tepkiler, durmadan seçim mi yapacağız? Dünyanın içinden geçtiği hal, ülkenin içinden geçtiği zorluklar 4 seçimi 2 yılda kaldırır mı sözüne ara çözüm bulmak için bu formülü ortaya atıp konuşmaya başladılar. Halbuki yapılacak olan çok basittir. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi, ben bütün partilerin ortaya koyduğu tezleri, Geleceğin, Deva'nın, İYİ Parti'nin, hangi parti varsa hepsini incelemiş bir kişiyim. Burada gelecek hakkını iade etme anlamında söylüyorum. Gelecek Partisi'nin önceden güven oyu alacak bir hükümet garantisi verilmeden hükümet düşürülemez noktasının dışında ortaya koydukları çok farklı bir şey de yok. Halbuki bu sistemi, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sisteminin revize edilmesi noktasında hem de tam onlara uygun olarak topa girmiş olsalar da tırnak içinde futbol deyimiyle, mesela Cumhurbaşkanlığı yardımcılarından ikisini, üçünü kaçsa istiyorlarsa efendim millet seçer tezini ortaya koyup bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bakan, üst düzey bürokratları da buradan denetimden geçer. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte başkanın önerdiği, senatonun kabul ettiği sistem gibi bir takım değişiklikleri artı parlamentonun denetimdeki eksik kalan yönlerini seslendirseler ve uyum yasalarına katkı verselerdi bugün Türkiye bu sorunların çoğunu aşmış, seçimlere daha sıhhatli, belirsizlik olmayacak bir ortamda girecek olurdu. İşte onun için altılı masa bir türlü net kararları ortaya koyamıyor ve iddia ediyorum aday da belirleyemiyor.
Yani az önce Mehmet Ali Bey'in dediği gibi bu plan doğrultusunda işliyor olabilir dedi.
Ben Mehmet Ali Bey'in görüşlerine saygı duyarım. Benim penceremden bakıldığında ben şöyle görüyorum. Türkiye gibi bir ülkede Türk siyasetini incelediğinizde liderin ne kadar önemli olduğu, liderin siyasette ne kadar efendim halkla kurulacak irtibatta önde olduğu bir ülkede siz son 2 aya sıkıştırılacak bir Cumhurbaşkanı adayıyla seçmene hangi mesajları vereceksiniz? Seçmenle nasıl buluşturacaksınız? Bunun gizemlilik yaratılmasının ve açıklanmamasının tek sebebi altılı masanın bu adayı açıkladığı anda kendi içerisindeki enerji düşüklüğüne uğrayacağı noktasıdır.
Hatta dağılmaya.
Sözümü ben tabii ki bir siyasi olarak daha seçerek ifade etmek istiyorum. Daha ileri boyutlarda da ifadeler kullanabiliriz. Bakın altılı masanın ortaklarından bir tanesi Sayın Uysal, Demokrat Parti lideri, İki partinin genel başkanının, liderinin aday dahi olamayacağı noktasında bir beyanatı olup içerideki krizi efendim Sayın Kılıçdaroğlu'nun çabalarıyla sonlandırdılar. Gelecek Partisi'nin efendim Deva Partisi'ne yapmış olduğu teklif her ne kadar reddinden sonra Gelecek Partisi temsilcisi çok sert beyanat vermişse de bir de Deva Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'nın verdiği diplomatik ama oldukça rencide edici ifadeye bakın. Sayın Babacan daha diplomatik ve daha yumuşak bir, relax bir kişiliğe sahip bir insan. Ama söylediği kelime aynen şu. Teklifi yönetime getirdik. 21 arkadaşın 21'de reddetti. Şimdi bir saniye. Yani siyasette bazen şu ifadeyi kullanırsınız. Değerlendiriyoruz, değerlendireceğiz. Ağırlık görüş bunu kabul etmedi. Bu ne demektir? Siz bizim için yok hükmündesiniz bu teklifle demektir. Yani bazen insanı sert sözlerle döversiniz, bazen de diplomatik olarak döversiniz. Yani bu iki partinin dahi birbirlerine yakın olan, aynı AK Parti içerisinden, aynı gelenekten iki partinin dahi birbirine yaklaşımı, en sonunda, pardon daha öncesinde Demokrat Parti'nin bu iki partiyle ilgili yaklaşımı işin ucunu İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki yarışa da getirdiğinizde farklı bir boyut ortaya çıkıyor. Sayın Akşener bir dönem Sayın İmamoğlu ile ilgili işte neydi Rabbi müesser mi? Yüzünde yani
Ha, evet.
Hı hı.
Allah'ın nurunu gördümden başlayan onunla ilgili övgülü sözlerden son günlerde Sayın efendim Mansur Yavaş'la beraber fotoğraf vermeye gelen bir çizgide bir politika üretiyor.
Evet.
Bunlar boşuna yapılan siyasette hamleler değildir. Kendi içerisinde politika, tutarlılık içeren olaylardır. Neden? Çünkü ne demişti Sayın Akşener? Ben başbakanlığa talibim ve bu konuda taviz yok. Sözümden dönmem. Yeni bir beyanatıdır. 21 Temmuz tarihli bir beyanatıdır. Şimdi bu şu demektir. Bir siyasi partinin, bir platform içerisindeki bir siyasi partinin lideri ben en iyi birinci olacağım diyorsa oradaki diğer partileri geçmeyi ifade ediyordur. Ve bundan dolayı da hakkım başbakanlıktır. Yani yönetim erki bende olacak diyorsa buradaki talipliğini gösterir. Ve yapılan bütün altılı masadaki Cumhurbaşkanlığı tarifinde neyi görüyoruz? Öyle bir mükemmel bir kişilik tarif ediyorlar ki ama bu kişiliğe diyorlar ki sen seçildiğinde biz böyle bir mükemmel aday bulacağız. Şu, şu, şu özelliklere sahip.
Ve bunu bulduktan sonra aday yapacağız ve ona diyeceğiz ki sen şurada sembolik olaraktan dur. Ya böyle güzel bir aday niye sembolik olarak dursun kenarda?
Bu monarşiye benziyor.
Yani bu çok ilginç bir yaklaşım. Ne olacak? Sen orada duracaksın. Biz bir kişiye başbakanlık yetkisini vereceğiz. Efendim o kuracak şeyi de Bakanlar Kurulu'nda o yönetecek. Her biri kendi içerisinde nereden baksanız tenakuzlar içeren sözleri biz duyuyoruz. Bunun sebebi de şu, ortaya bir şey koyamadıkları için bu tür şeyler söylüyorlar. Yapılması gerekenin ben yine bir başka bir parti temsilcisi olarak şunu bekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün ya da evvel gün söyledi. Adaylarını bir an önce açıklasınlar. Büyük Birlik Partisi özeline gelirsek, Büyük Birlik Partisi olarak biz zaten Sayın Cumhurbaşkanımızı destekleyeceğimizi yönetim erkinde milletvekilliği anayasa Türkiye Büyük Millet Meclisi kısmında da kendi ad ve amblemimizi Cumhur İttifakı içerisinde seçimlere gireceğimizi beyan ettik. Zaten bir ittifak içerisinde olduğunuzda %7'lik baraj ortadan kalkmış oluyor. O zaman iş yerel barajlar dediğimiz işte İstanbul'da Anadolu yakasında 2.75 90 ile 110 bin arasında bir oy aldığınızda milletvekili çıkartabiliyorsunuz. Üçüncü ve ikinci bölgede biraz daha yukarıda, yani 3, %3 küsürle milletvekili çıkarabiliyorsunuz. Ama bizim iddialı olduğumuz Sivas gibi, Konya gibi, Kocaeli gibi, Samsun gibi birçok il de var. Biz bu çalışmalarımızla en azından bir grup kuracak derecede milletvekiliyle meclise gireceğimizi düşünüyoruz.
Siz nokta atış yapıyorsunuz.
Evet. Bunun yanında da yine altını çizerek söylüyorum, dayatmacı olmayız ama teklifimiz de yönetim erkinde bizden kadroların olması noktasında da tekliflerimiz bundan sonraki 2023 seçimlerinde olacaktır. Zaten bunun için de 17 bölgeye, birisi yurt dışı olmak üzere ülkemizi seçim bölgesine ayırarak divan üyesi arkadaşlarımız her birinde çalışmalara başladı. 4 aylık bir program yaptı. En son Meral Akşener hanımefendi de kendi partisine o gerçi erken seçim olacak iddiasıyla hazır olun dedi. AK Parti'de İstanbul ağırlıklı olmak üzere seçimlere hazırlık noktasına çalışmalar yapıyor. Biz de kendi penceremizden bu çalışmaları yapıyoruz ve beklentim de son olarak beklentimiz de Millet İttifakı'nın bu sistem üzerinde çok zıtlaşmaktansa bu sistemin başta uyum yasaları olmak üzere diğer birkaç noktada dokunuşla revize edilmesine katkı vermesini de bekliyoruz.
Peki.